Merhabalar. Bilinçaltımız yüzde doksan dokuz organ işlevine hakim ve yüzde doksan dokuz davranışlarımızı belirliyor. Peki neye göre ve nasıl? İşte sizi bunların cevaplarını bulabileceğiniz bir seminer ayın on beşinde sunuyorum. Anne kayıtları. Çocukken altı yaşına kadar özellikle almış olduğumuz anne kayıtları ve kodlamaları günümüzde eğer sağlık sorunları yaşıyor isek, bilin ki burada sağlıksız kodlamalar var. Bunu izah edeceğim, bağlantıları göstereceğim. Anne kayıtları sadece sağlığımızı değil, davranışlarımızı değil, kadın olarak cinsel kimliğimizi ve karakterimizi de belirliyor. Erkekler için önem taşıyan eş seçimini belirliyor. Hep yanlış eşler seçiyorsanız beyler bilin ki kayıtlarda, anne kayıtlarında sağlıksız kodlamalar var. Bunun dışında eğer ki çaresizlik, kimsesizlik, yalnızlık hisleri size hakimse, bu negatif duygular ve hisler, bunun da ana kaynağı anne kayıtlarında anneden aldığınız kodlamalardadır. Geniş çapta bilgi için on beş Ocak iki bin yirmi üç saat on dörtte seni seminerime bekliyorum. Hoşça kal.